Hoca diyor ki başarılı top kapma 5 olarak görünüyor. Buna karşılık Dinamo Zagreb'de 16. Kazanılan ikili mücadele 61, senin kazandığın ikili mücadele 30. Yani aslında hepsinde birisinde 3 kat fark var, diğerinde 2 kat fark var. Kazanılan hava topu 19'a 7. Burada da yine aynı şekilde 2 kat fazla, daha fazla hatta. Başarılı çalım 11'e 2. Yani bütün istatistiklere baktığında neticede rakibin senden işin defansif açı, aynen öyle.
Fizik olarak ezilmişsin yani.
Defansif açıdan normalde şöyle bir hale dönüşmüş yani. Bu istatistiği nasıl verirsin biliyor musun? Samandıra'da A takımla U19 takımı bir hazırlık maçı yapar, bir antrenman maçı yapar.
Aynen.
Çocukların gücü yetmez. İkili mücadelelere kaybeder. Senin A takımındaki oyuncuların Oosterwolde, Skriniar koydum omuzu, öbür çocuktan topu alır. Böyle bir istatistik ortaya çıkar. Sen bir Avrupa maçında böyle bir istatistiği yakalıyorsan senin rakibinin üst seviyede Liverpool, Bayern Münih, ne bileyim işte Inter, bu tarz takımla Paris Saint-Germain böylesine bir takımla mücadele etmiş olman lazım ki arada 3 kat 2 kat fark olması lazım. E sen bu istatistiği veriyorsun. Neresinde peki? Hani nerede kazandın topu?